Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bisiklet vlog çekeceğiz. Berat kameraman, Berat da sürecek. Arkadaşlar bisikleti tanıtalım ilk önce. Bir tane yirmi iki yirmi yedi santim amortisörü var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı.
Bisikletimiz Salcano N G dört yüz kırk dört.
Şu kadar elimize geçiyor, patlıyor resmen.
Salcano güzel bisiklet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi N G dört yüz kırk dört Salcano.
Bu bisiklet tanıtma videosu değil Berat. O kadar detaya girmiyorum.
Arkadaşlar Dynamite koltuk.
Dynamite oldu. Hadi.
Xiaomi yağ dökme şeyi arkadaşlar. Teker.
Berat beni çek.
Arkadaşlar tekerler orijinal Salcano.
Berat beni çek, tamam mı?
Tamam.
Koltuk.
Arkadaşlar frenler Dix fren.
Nereye?
Arkadaşlar şimdi Yusuf'a bakın.
Ben kaldırmayacağım bunu. Çek beni güzel.
Arkadaşlar kaldırıyor da bilyesi düş. Efendim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yusuf gidiyor. Şimdi ben gideceğim o geldiğinden sonra. Bakın bakın. Sıfır kez.
C G'yi kalkayım mı? At avra. Silah.
Arkadaşlar normalde kalkıyoruz da bu bisiklet biraz büyük. Yusuf'la bizim normal bisikletlerimiz var.
Bunu ön kaldırayım mı?
Arkadaşlar Salcano'su vardı. Ön kaldırırken şey oldu. Direksiyonu kırıldı. Bidonu yaptıracak hemen.
Bunu da ön kaldırmayacağım.
Benim de teker patladı.
Abone olmayı unutmayın.
Ver ver şunu, bisikleti ver.
Güzel çek, ver bir, bir bisiklet gireyim geleyim şuraya.
Tamam hadi.
Güzel gözüküyor. Video devam ediyor. Evet okuyor hadi. Geliyorum.
Arkadaşlar bu bisiklet bizim ikinci bisikletimiz.
Kamerayı ben blok. Teker sürüyorum arkadaşlar. Şöyle tutayım. Kaymasın telefon. Berat da orada. Mahallemiz çok güzel. Evet. Turizm mahallesi. Park, dere, boşluk bura. Çok tehlikeli. Ses gelmiyor ama arkadaşlar. Berat! Geliyorum. GoPro almamız lazım bizim. Bu ne ya? Ne aşkı güvenmiyor.
Tamam dur dur.
Aa gidiyor. Berat dur, Berat dur, dur durma Berat. Telefon düşüyordu.
Çık.
Niye hep sensin? Benim videomda ben niye gözükmüyorum?
Ak. Sen on saattir gözüküyor. Vites kaçta lan?
Of, bin dörtteydi. Hep gölge ya. Güneşe geçmemiz lazım. Güneşe geç. Güneşte net görür.
Gölgem nasıl? Berat! Hadi. Gelmiyor. Araba gelse ben burada olur muyum sence? Cahillerin kanımız böyle. Silah var suikast. Arman kalaman kontaks. Neden kontaks? Nice diyor. Bura niye hep çimen? Eskiden hep çimenmiş buralar. Berat, parkın oraya gidelim, vira, şey viraja kalkalım mı? Viraj.
Tamam.
Tut, sen beni yürüyerek çekersin bir zahmet. Ben de seni çekeceğim, tamam mı?
Tamam tamam. Oh. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Gel ben yavaş gideceğim. Telefonu düşürmeyin bak.
Bekle oğlum.
Telefonu düşürme, tamam mı?
Tamam tamam.
Abone olmayı unutmayın, beğenin. Arkadaşlar B iki B burada oturuyor, daha yeni gördük. Berat düşürme, çok sarsıttırma, ben yavaş gidiyorum. Kediyi çek, kediyi çek, şuraya çek.
Arkadaşlar güneş var diye çok yansıma yapıyor.
Ayrıntı. Ayrıntı.
Arkadaşlar güneş çok yansıma yapıyor. O yüzden zor görüyoruz.
Editler gelecek.
Bir de Yusuf biraz sarı olduğu için.
Berat.
O yüzden daha zor.
Berat.
<laughs> Efendim.
Berat. Berat kaç saattir Berat diyor. Şuradan viraja girelim. Sen şuraya dur.
Arkadaşlar.
Geç şuraya. Viraj viraj.
Arkadaşlar kar videomuz üç bin kişi izlemiş. Görüntüleme sizden daha fazlasını istiyoruz. Oradaki çocuk bendim. Arkadaşlar Yusuf'u gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çok güzel bir viraj alıp geçecek. Gel.
Güzel çek, yemin ederim düşerim.
Tamam tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu eskiden bir keresinde öyle yapmaya çalıştı. Gitti şuradan bir düşmesin mi? <laughs> Sonra eli hep kanadı.
Berat çek.
Çekiyoruz.
Çek bebek tenini çek. Dostum araba geliyor mu?
Gelmiyor.
Kendine gelsen virajda level C beş viraj. Berat.
Efendim.
Ee, hadi ne yapacaktık? Ee, çeke çekerek gelin mi?
Gel bakayım.
Tamam, sizin için. Çek.
Hızlı gel.
Lan Berat'a bak, çekiyor video.
Ahmet Kutucu sus lan. <laughs> YouTube çekiyoruz oğlum, sus.
Ne çekiyorsun lan beni? Ne çekiyorsun lan?
Oğlum ben senin nereni çekeyim lan? <laughs> Ben seni mi çekiyorum sanki? Yusuf! Şu mal Beratlar seninle dalga geçiyor. <laughs>
Niye? Diyor.
Ne diyor ki gel.
Video açık mı?
Açık.
Bak küfür ediyor, beklesin. O video bittikten sonra.
Arkadaşlar video sonunda onu geberteceğiz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Video bitsin geleceğiz oğlum. Bekle.
Arkadaşlar oruç ayındayız. Oruçlu olanlar yorumlara like atıp kalp yazsın. Olmayanlar da yazsın. Ben oruçluyum. Yusuf da oruçluydu. Okuldan geldiğinde kusmuş. Midesi çok bulanmış. Orucunu bozdu arkadaşlar.
Şu anda bisiklet sürüyoruz.
<laughs>
Hacı. Ver bir ver ka- kamerayı. Telefonu kamerayı.
Ben iki dakika şunların topunu alayım. Dereye atayım geleyim.
Sen bir bunlara bir şey de geliyorum. Arkadaşlar nasıl? Abone olmayı unutmayın. Ömer. Bir mahallede vlog. Hızım yüz seksen yakalayamazsın. Kerim yakın. Araba yağ dökmüş. Yuhu. Berat'ın oraya gidelim. Uçalım. İnşallah Berat beni güzel çekmiştir. Tek elle gidiyorum. Araba yok. Dedi.
Şu.
Gece gazlı uzaylı bisikletle uçardık. Ön kaldırı. Sağ dolu. Bilmiyorum. Güzel gözüküyor yemin ederim. Bekle bekle. Şurada durayım.
Arkadaşlar ben onların işini hallettim.
Çık bir çık oradan şuraya dur.
Tamam hadi hızlı ol hadi.
Kaç. Berat kaçıyorum.
Lan gelsene.
Berat'tan kaçma vlog. Geldim şaka. Burada yaya geçidi var ama hiç dinlemiyorlar. Terbiyesizler. Sen bir kere de kaçalım.
Kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Dur dur, gölgemle çok iyi gözüküyorum, bekle. Berat'ın gölgesi.
Arkadaşlar sizin için çok güzel hareketler yapıp geleceğim şimdi.
Lan Berat düşeceğim Berat.
Bekle. Abi bak. Bir şeyler de tamam.
Berat. Berat gel. Berat sılıyarak. Yüzü gözükmüyor ki, hep güneş vuruyor. Nerede? Oğlum bak yalan atmayın lan. Berat gidiyor. Berat gel. Aa pisi pisi gel buraya. Pisi pisi pisi. Abone olun desene pisi pisi. Pisi pisi kaçma. Kaçma. Alelelelele at çekeyim, üst çekeyim. Benim virajım güzel onun virajı. Tabii motor olmadığı için anormal bir şekilde viraja kalkıyoruz. Ne olmaya çalışıyorum. Parti üç serisi.
Ara sokaklarda.
Bisiklet bir konuşuyor. Tamam sensin. Çok korktum, değil mi? Öyle. Burası kar yağdığında çok güzel oluyor. Bak şunun üstünde yürüyeceğim. Ben kolay şey dünyanın. Dit dit dit. Dit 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 dit. Atlayayım mı? Bu ne? Mahallemize çöp atmayalım mahallemize. Taş ne oğlum? Sence buradan buraya atla, atlar mıyım? Bak bir daha buradayım, bir de oraya. Bir, iki, atladım. Videoyu burada sonlandıralım mı?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sen beni çek oğlum. Sen videonun başlangıcını yapamazsın. Hep ara sıra video çekiyor. Nasıl? Güzel değil mi? Dur bir yanlış bir şey yaptık. Heh, şimdi düzeldi. Bisikletimiz güzel mi arkadaşlar? Yoruma beklerim. Belki yorum kapalı olur. Belki açılır. Sürme. Ama sonra çok güzel. Berat videonun sonuna geldik. Ne demek istersin?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video like atmayı abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yoruma abone olun.
Hadi.